Serhat Duyar, ehalıservisi Genel Müdürüyüm. ehalıservisi olarak Türkiye'nin 81 vilayetinde hizmet üretiyoruz. Bu noktada 32 üreticinin satış sonrası hizmetlerini sağlıyoruz. Diğer taraftan bu üretici firmaların satış kanallarının da çözüm ortağıyız. Hem servislerimizle hem paydaşlarımızla beraber yeni dönemde yeni ürünlerle ilgili tüketicilere hizmet veriyoruz. Projemiz bir inovatif proje. Bu projemizin mimarı İlker Aydın Beyefendi, Yönetim Kurulu Başkanımız. Bu noktada iplik kalitelerinin değişmesiyle beraber günümüz şartlarında lekelerin de çeşitlenmesiyle beraber ihtiyaç doğduğu için ehalıservisi projesi ortaya çıkmıştır. ehalıservisi olarak paydaşlarımızla beraber entegrasyonumuzu sağlamış vaziyetteyiz. Şu anda ihtiyacımız olan buranın dijitalleşmesi, ihtiyacımız olan bütün söylemiş olduğumuz bu organizasyon yapının ileri teknolojiyle buluşması. Bu noktada ehalıservisi Bilişim Vadisi'nde teknoloji ve Ar-Ge ofisimizi açtık. Şirketimizin genel merkezi Bursa'da. Halı üretici firmalarına sağlamış olduğumuz gerek garanti kapsamında gerek garanti kapsamı bittikten sonra sağlamış olduğumuz hizmetlerimiz var. Servislerimize sağlamış olduğumuz hizmetlerimiz var. Bu noktada hem Ar-Ge'miz hem ehalıakademi olarak kurulduğumuz günden bugüne kadar çalışmalarımızı hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. Halı üretici firmalarının satış kanalları olan gerek internet gerekse geleneksel satış kanallarına hizmetlerimiz var. Bu noktada halı üreticilerine günümüz şartlarında gelişen ihtiyaçlara göre satış sonrası hizmetlerini sağlamış oluyoruz. ehalıservisi olarak 81 vilayette hizmetimiz var ve bu noktada servislerimizle beraber hizmet üretiyoruz. ehalıservisi olarak Türkiye'de 2022 yılı içerisinde bütün yapımızı oturtmayı düşünüyoruz. 2023 yılında Allah nasip ederse global piyasada hem hizmetimizi hem Bilişim Vadisi'nde üretmiş olduğumuz teknolojiyi ihraç etmek istiyoruz. Bu noktada paydaşlarımızla beraber, üreticilerimizle beraber E-halı servisi olarak Türkiye'de hem istihdama katkı sağlamak istiyoruz hem de gerçekleştireceğimiz ihracatla birlikte döviz kazandırıcı faaliyette bulunmak istiyoruz. Biz e-halı servisi olarak Türkiye'de yaygın servis ağımızı tamamlamış vaziyetteyiz. Üretici, tüketici ve paydaşlarımızla beraber biz aslında operasyon kısmımızı tamamladık. Bu noktada geleceğin teknolojisiyle beraber paydaşlarımızı buluşturmak için, üretici firmalarımızı buluşturmak için, tüketicilerimizi buluşturmak için, servislerimizi buluşturmak için Bilişim Vadisi'ndeyiz. Şu anda ülkemizde bu anlamda en geniş altyapıya sahip olan Bilişim Vadisi'nde olmayı arzu ediyorduk. Bu noktada projemizi sunduk. Gerek Bilişim Vadisi gerek Ticaret Bakanlığı'ndan onay aldıktan sonra Teknoloji ve Ar-Ge ofisimizi Bilişim Vadisi'nde açtık. Artık önümüzdeki dönemde hem Bilişim Vadisi'nin tecrübelerinden istifade etmek istiyoruz. Bilişim Vadisi'ndeki diğer şirketlerin hem üretmiş olduğu ürünlerden hem tecrübelerinden istifade etmek istiyoruz. Diğer taraftan Ticaret Bakanlığı ve Sanayi Bakanlığı'nın buradaki network'ünden, bilgi ve desteklerinden de istifade etmeyi arzu ediyoruz. Geleceğin teknolojisiyle bugünkü yapımızı birleştirip inşallah üreticimizle, tüketicimizle ve paydaşlarımızla beraber insanlarımıza hizmet etmek bizim bir görevimiz.